Dakika. Bilerek kaçırmadık herhalde.
Sonuçta siz kaçırdınız. Biz gidecektik. Bu tavrı asla kabul etmiyorum.
Lütfen çocuklar, herkes susabilir mi? Size söylüyorum. Bakın, bu şekilde hiçbir yere varamayız. Nazik Hanım, peki bir sonraki gemi ne zaman gelir?
Yakında gelmeyeceği kesin. Gidelim.
Kapar Turizm'in sevgili konukları, bu görmüş olduğunuz harika tropik ada sizler için özel olarak hazırlanmıştır. Arkanızda istediğiniz kadar yüzebileceğiniz tertemiz denizimiz, bu tarafımda egzotik meyvelerin olduğu ağaçlarla bezeli doğal bitki örtümüz bulunmaktadır.
Peki Kapar Turizm'in çok sevgili ve çok bilmiş tur rehberi. Acaba burada yaşamımızı nasıl sürdürebileceğimiz hakkında da bir bilgin var mı?
Çok basit. Hava bedava, su bedava. Acıktın mı orman yiyeceklerle dolu. Susadın mı az ötede nehir var. Sıkıldın mı yıldızlı gökyüzü ve muhteşem bir aktörümüz var.
Durum anlaşıldı. Bir süre daha buralardayız. Belli ki adalılar da pek misafirperver değiller. Kendi başımızın çaresine bakacağız artık.
Bu tabelalar sayesinde adanın her yerine istedikleri gibi giremeyeceklerini anlayacaklar.
Haklısınız Nazik Hanım. Bu sayede sizin zekanızı da görmüş olacaklar. Şahsen 40 yıl düşünsem bu tabela olayı aklıma gelmezdi.
Ama bu kadar da olmaz ki. Baksanıza Nazik Hanımlar koskoca adada bize ufacık alan bırakmışlar.
Yok artık. Hadi gidip konuşalım ve bir an önce çözelim şu işi.
Haklısın Afili. Harika bir fikrim var. Beni takip edin çocuklar. Nazik Hanım, biraz konuşabilir miyiz lütfen? Ben Ballı. Lütfen, çok fazla zamanınızı almayacağım.
Girilmez yazısını görmediniz mi?
Gördük, hepsini gördük. Size saygı duyuyorum. Her ne kadar tüm ada size ait olmasa da alanınızı korumakta haklısınız. Ve size bir teklifim var.
İyi ki girilmez yazdık. Herkes burada.
Neymiş teklifin? Söyle bakalım.
Ballı benden daha mı havalı sence?
Bu soruyu yanlış kişiye sordun. Burada ben varken.
Teklifim şu. Evet, ada muhteşem ancak birçok eksiği var.
Fazlalıklar da var.
Aynen öyle.
Nazik Hanım, dün ufak bir keşif yaptım. Anladığım kadarıyla su tesisatınız çok kötü durumda. İçme suyu için nehre kadar yürüyorsunuz. Üstelik adada harabeye dönmüş birçok ev gördüm. Onların da su tesisatları paslanmış ve kullanılmaz haldeydi.
Ev mi?
Haklı.
Ev mi?
Nerede?
Neredeymiş?
Biz niye görmedik?
Ben de görmedim.
Bu adada madem birçok ev var, neden hepimizi tek kulübeye tıkıştırdınız?
Hiç misafirperver olmadıklarını söylemiştim.
Sakin olun arkadaşlar. Evet Nazik Hanım. Biz adanın su tesisatını ve evlerini yenileyelim. Siz de girilmez tabelalarını ortadan kaldırın, olsun bitsin. Ne dersiniz?
İyi de benim o evlere ihtiyacım yok ki.
Ama bizim var.
Kabul edin Nazik Hanım. Bizim evlere ihtiyacımız olduğu kadar sizin de suya ihtiyacınız var.
Afili çok haklı. Daha dün Lemur'u fenere su taşırken nefes nefese gördüm. Üstelik suyun yarısında daha fenere varmadan dökmüştü Nazik Hanım.
Düşünmem lazım. Düşündüm ve su gelmezse hepiniz bu adadan gidersiniz.
Sürekli gidin gidin diyor. Nereye? Nasıl? Söylemesi kolay. Kim bilir yüksek kaç gün sürer. Neyse artık onlar bir şekilde çözerler.
İyi de Ballı, bu işin nasıl yapılacağına dair hiçbirimizin bir bilgisi yok.
Önce suyun kaynağındaki kanalı açacağız. Belli ki tıkanmış. O yüzden sular akmıyor. Bu şekilde hareket edeceğiz. Sonra her evin tek tek... Gemi gelmedi mi?
Neyse neyse en azından artık kalacak yerimiz var. Öyle değil mi millet?
Yaşasın!
Çok iyi.
Harika!
Evet.
Ha? Siz de harikasınız çocuklar.